Var mı? Bant abi içeride bant varsa
Burada vardı.
Baba senin adında gelmedi be. Kusura bakma.
Yani buraya gelen kuşlar yavru kuşlar, yavru güvercinler. Yani bunları ilk karşılamalarda ayakta tutabilmek en büyük mücadeleyi.
Bugünkü final yarışımızda 721 tane kuş gitti. Salım yeri Bolu 4 Divan 477 kilometre. Tahmini geliş saatleri de sabah 8.30'da salındı. 6-6.30 saat. İyi şartlarda 2-2.30 arasında kuşların gelmesi bekleniyor. Heyecan dorukta. Herkes büyük heyecanla kuşunu bekliyor. Tabii en iyi olan, en hızlı olan kuş gelecek ve girecek. Birinci olacak ve yaklaşık 60 bin lira civarında bir ödülün de sahibi olacak. Bunun yanında da prestij olarak şurada görmüş olduğumuz altın kemer kişiye, birinci olan kişiye verilecek ve bu ebedi olarak onda kalıcı olarak ana olarak vitrinde, büfesinde saklanacak bir şey.